Evet, bu kadar zahmetli yapılan yaklaşık dört beş saat çabanın sonunda Ayten Hanım'ın hazırladığı e, şimdi beş dakika içerisinde tüketiliyor görüyorsunuz. Misafirlerle beraber. Tadı.
Mamut gibi et.
Lan ya teneke.
Ha, o nasıl güzel çıktı ha, şuna bak.
Ayten Hanım, şu anda ne yapıyorsunuz?
Kelle paça yapıyorum.
Dün bayağı uğraştınız.
El. Evet, bugün de pişirdik.
Dün ne yaptınız? Bir anlatabilir misiniz?
Ne yaptık? Kelleyi üttük, şişledik.
Evet.
Sabah da yıkadık.
Bayağı bir zahmet verdiniz herhalde.
Tabii tabii canım.
Ne kadar uğraştınız?
İki saat, üç saat uğraştık.
Ateşin başında.
Ama şeyine göre, kelleye göre. Yani çok olursa çok uğraşırsın.
Evet.
He.
Yani sıcağın altında bayağı.
Tabii sıcağın altında. Kaç derece sıcak.
E başka bir yöntem yok mu? Yani bunun daha kolay bir yolu var mı?
Var da bu daha lezzetli oluyor.
Değil mi?
Yüzüyorlar bazısı. Kelleyi yüzüyor. Ama bu daha lezzetli oluyor.
Bu geleneksel yöntem bu herhalde burada, Çukurova'da.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi kaynattınız herhalde. Ne kadar kaynadı ocakta?
O pişene kadar kaynadı. Kıvamını alana kadar kaynattık.
Sonra?
E sonra ha bak böyle şey yapayım, doğruyorum.
Ondan sonra
Ondan sonra soslayıp afiyetle yiyoruz.
yani sizin dün söylediğiniz bir cümle vardı. Yani üç dört saat uğraşıyoruz ama beş dakikada yiyoruz.
Aha, aynen. <laughs> Öyle oluyor.
Zahmete değiyor ama değil mi? Yani
Tabii he, onu yedin mi rahatlıyorum. Vitamin.
evet, misafirlere de ikram ediyorsunuz.
Evet.
Herhalde misafir geliyor, ondan bir hazırlık var anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
Dışarıda olanlar genelde herhalde bu lezzeti daha çok özlüyor. Ev yapımı paçayı.
Aynen. Tabii hususi baksana paça içmeye gidiyorlar. Ama bizim el yapımız daha güzel.
Değil mi?
Soslu, sarımsaklı kendimize göre.
Nasıl yapıyorsunuz?
Tat damağımıza göre.
E, nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatabilir misiniz? Yani geleneksel yöntemlerle ev e, kelle paçası nasıl yapılıyor?
Nasıl yapılır? İşte kaynatıyoruz, sos yapıyoruz.
İşte sosu nasıl yapıyorsunuz?
Sarımsaklı, salçalı, naneli, kuru nane.
Evet. Hı hı. Bunları pişiriyorsunuz.
Evet, bunu pişiriyoruz.
Püf noktası var mı peki? Herhangi bir püf noktası var mı?
Yok. Püf noktası yok.
Normal şey sosu gibi yapıyorsunuz.
Aynen, evet. Ahmet sildin değil mi?
Ama normal satılan gibi satılan gibi olmuyor ama sanki.
Tabii onlar salça koymuyorlar. Sos falan yapmıyorlar.
Hmm, biraz daha sade oluyor onlar herhalde.
Ama tabii. Hı hı.
Hepsini de atıyorsunuz ama değil mi? Her yerinde atıyorsunuz. Yani beyninden tutun da boynuna kadar, paçaya kadar.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Aynen. Her yerine doğruyoruz. Ama şeyi de derisinde şeyi bazısı yüzüyor ya onda pek şey olmuyor. Bunda köz kokusu oluyor.
Köz kokusu oluyor değil mi?
Tabii daha lezzetli oluyor.
Evet, kelle paçamız işte bu şekilde.
Karıştır şöyle karıştır karıştır. Ha.
Hmm. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İçinde işkembe sanırım.
Evet.
Ahmet kardeşim kaldırırsa şöyle bir gösterirsek. Evet, işkembeyi görüyorsunuz böyle.
Olursa kolay temizleniyor ama kart olursa yaşlı olursa zor temizleniyor. Hep şey gibi pişmiş lokum gibi. Sen ağzını ört de pislik düşmesin içine. Bayat bunlar bayat. Ha. E bir ekmek verirsene. Dayı yufka var.
Evet, bu kadar zahmetli yapılan yaklaşık dört beş saat çabanın sonunda Ayten Hanım'ın hazırladığı e, şimdi beş dakika içerisinde tüketiliyor görüyorsunuz. Misafirlerle beraber.
Burası artık Ramazan e, kurban geleneği. Klasik. Mutlaka kelle paça yapılır. Hep beraber, hep beraber yenilir.
Serkan.
Evet, nasıl İbrahim Bey?
Süper süper.
Ahmet
Bu paçayı başka yerde içebildin mi?
İçemem, bulamam.
Tadı.
Pamuk gibi et.
Yani farkı ne?
Ya farklı lezzet var, öbürü gibi durusu da yapılmıyor.
Var. Değil, ekşisi. Ateş, ateş, ateş.
Eşkisi falan çok güzel.
Odun ateşi.
Odun yüz, yüzde, yüzde yüz, yüzde yüz güvenilir.
Güvenilir herhalde biraz daha. Yani nasıl temizlendiğini falan biliyorsunuz.
İbrahim şeydi, ateş.
Ateş e, e, çoru kelle paçası olduğu için lezzeti daha bir başka oluyor. Öbürü gibi duru suda yapılıp da içine koyulmuyor malzemesi. Bu kendisinden beraber pişiyor.
Evet. Afiyet olsun.
Hadi gelin. Teşekkür ederiz. Buyurun. Hep beraber olsun.
Tam bardak getir yenge.
Arabayla gittiler canım bunlar.
O tarafa
İşe gideceğim.